Evde hazırlayabileceğiniz muhteşem, pratik, lezzetli bir içli köfte yapıyoruz. Malzemeleri sayarak başlıyorum. Bunun için şöyle bir adet büyük patatese ihtiyacımız var. Yarım kilo ince bulgur, köftelik bulgur, yarım kilo dana kıyma, orta yağlı veya yağlı olması tamamen tercihe bağlı. iki adet soğan, iki adet yumurta, yüz elli gram kadar ceviz içi, bir su bardağına yakın un. Böyle güzelce süsleyebilmek ve lezzetini artırabilmek için Antep fıstığı, toz boz Antep fıstığını kullanıyoruz. bir yemek kaşığı domates salçası, bir yemek kaşığı dolu tepeleme biber salçası, tuz ve kimyon kullanıyoruz. Birazcık da karabiber. Şimdi patateslerimizi haşlayarak ürünü yapmaya başlayalım. Çünkü bir ürünü yaparken en önemli dikkat edilmesi gereken konu zamanlama. Patatesleri haşlayarak başlıyorum. Patatesleri haşlarken ılık suyun içerisine bırakmanız lazım. İçinin ve dışının eşit miktarda pişebilmesi için. Şöyle bir karıştırıyorum ve patatesleri pişmeye bırakıyorum. İkinci aşamada ise ince bulgurlarımızı kaynar suyla ıslatıyoruz. Bulgurun üzerine kaynar suyumu döküyorum. Üzerini kaplayacak kadar ekliyorum. Şöyle yaklaşık yarım kilo bulgura yarım litre de kaynar su ekledim. Az miktarda tuz. Şöyle bir karıştırıyorum. Tuzun iyice ürünün içerisine geçebilmesi için. Sonrasında şöyle bir düzeltiyorum. Ve kenarda soğumaya bırakıyorum. Bu arada patateslerim pişti. Patateslerimi kenara alıyorum. iki adet soğanımız vardı. Bunları mümkün oldukça küçük bir şekilde doğruyoruz. Soğanın içerisinde bol miktarda şeker bulunduğu için ilk önce soğanımızı karamelize ederek yemeğimizi yapmaya başlıyoruz. Böylelikle çok daha lezzetli olacaktır. Genelde şu yapılır. İlk önce işte kıyma kavrulur. Geç piştiği düşünülerek sonrasında soğan kavrulur. Fakat bunun tam tersi olması gerekir. Neden? Soğanın içerisinde şeker var ve yemeğimize lezzet verecek ürünlerden bir tanesi de bu şeker. Unutmayın. Tavamın içerisine zeytinyağını döküyorum. dört beş yemek kaşığı kadar zeytinyağı döküyorum.
Yani ortalama yarım çay bardağı. Tavamın altını yakıyorum ve soğanları tavanın içerisine atarak pişirmeye başlıyorum. Şef bıçağının özelliklerinden bir tanesi de bu şekilde sebzeleri veya bütün ürünleri rahat bir şekilde tavanızın içerisine alabilmenize yardımcı olmasıdır. Yani bir spatula görevi görebilir. Soğanları pembeleşene kadar kavuruyorum. Soğanlar çok güzel karamelize oldu. Şimdi dana kıymamı ekliyorum. Kıyma ne kadar yağlı olursa o kadar lezzetli olur. Bunu unutmayın. Şu şekilde soğanlarla birlikte kavurmaya devam ediyorum. Kimyon, tuz ve karabiberini ekliyorum. Pul biber de ekliyorum. Kıymalar güzelce kavrulduktan sonra kenara alıyorum. Mis gibi kokuyor. Kıyma suyunu çekmeye başladı. Burada kestiğim cevizler vardı. Onları kıymanın içerisine ilave ediyorum. Şöyle bir karıştırıyorum. Ve mutlaka bir yemeği servis etmeden ve ocaktan almadan önce tadım işlemini yapıyoruz. Hemen ufak bir kaşık yardımıyla tadıyorum. Süper olmuş. Şimdi bu kıymayı soğuması için kenara alıyorum. Gelelim içli köftenin dış dolgusunu hazırlamaya. Burada önceden ıslattığımız bulgur var. Bunu bir yoğurma kabının içerisine alıyorum veya derin herhangi bir kaseniz varsa onun içerisine de alabilirsiniz. Ben böyle bir çiğ köfte yoğurma tepsisi aldım. Bunu da çok daha rahat bir şekilde yoğuracağım çünkü. Hala oldukça sıcak bu arada. Haşlamış olduğum patatesler. Bir miktar tuz. Patatesin içerisine tuz eklememiştim o yüzden. Biber salçasını ekliyorum. Domates salçası. Yumurta. iki adet yumurtam var burada. Şu şekilde yumurtalarımı da içerisine ekliyorum.
Güzelce yoğurup karıştırdıktan sonra patateslerimizi de ezdik içerisinde. Şimdi sıra geldi unu ilave etmeye. Bir su bardağına yakın unum vardı. İki seferde ekleyeceğim. Bunda unda tam bir ölçü veremiyoruz maalesef. Çünkü haşladığınız patatesin cinsine göre, içerisine aldığı suya göre farklılıklar gösterebiliyor. Unu ekleyip yoğurmaya devam ediyorum. Unu eklememizin nedenlerinden bir tanesi ise unda bulunan gluten proteinin ürünü şu şekilde daha güzel sabitleyebilmesi. Bu arada ben yaklaşık beş altı yemek kaşığı kadar un kullandım. Benim için yeterli bir kıvama geldi. Şöyle hafif hafif yapışkan güzel bir kıvam oluşturdum. Bütün hamuru tek bir parça haline getiriyorum. Eğer bunu dinlendirecekseniz mutlaka streç film sarmanız lazım. Aksi halde kuruyacaktır. Eğer kurursa azıcık sıcak suyla birlikte açabilirsiniz. Sadece bir iki yemek kaşığı sıcak suya ihtiyacınız olur. Şu şekilde şöyle yapış yapış bir haldeyken hamurumu ben bir miktar dinlenmeye bırakıyorum. Kıymamız soğudu. Dış harcımız da hazır. Şimdi içli köftelerimizi doldurmaya başlayalım. Elimi çok azıcık nemlendiriyorum. Şöyle bir ceviz büyüklüğünde iç harçtan parça kopartıyorum. Avucumun içerisinde iki parmağımla açmaya başlıyorum bunu. Ne kadar ince açarsanız o kadar lezzetli olur. Bir de size ufak bir püf nokta göstermek istiyorum. Bunun için bir streç filme ihtiyacımız var. Streç filmin içerisinde hazırlıyor olacağım içli köftemi. Şöyle bunu iki parmağımla çevire çevire açıyorum. İçerisine iç harcımı dolduracağım. Bu iç harcı da şöyle yapabilirsiniz. Dolapta soğuduktan sonra elinizle sıkıp çiğ köfte şeklini verip bunun direkt içerisine tepebilirsiniz. Ben hemen bir tane örnek göstereceğim size. Şöyle şu şekli veriyorum. İçli köftemin içerisine tepip sonrasında da güzelce şekillendirme işlemini yapıyorum.
İster büyük ister küçük, tamamen damak zevkinize göre şekillendirebilirsiniz. Sonrasında şöyle iki ucunu da sivriltiyorum. Şöyle. Ben bazılarını minik, bazılarını büyük yapacağım. Farklı farklı şekiller vereceğim. Bir tanesi bu şekil. Yani dışarılarda görüp yediğimiz içli köfte şekli. Bunu hemen kenara alıyorum. Gelelim pratik olan şeklimizi hazırlamaya. Yine bir ceviz büyüklüğünde dış harçtan alıyorum. Tezgahımın üzerine streç film koydum. Bunun üzerinde yuvarlak bir biçimde açıyorum. Böylelikle çok daha ince içli köfteler hazırlayabilirsiniz. Şu şekli verdikten sonra kıymalı iç harcımdan ortasına bırakıyorum. Bolca bolca dolduruyorum. Sonrasında streç filmimi dikkatli bir şekilde ikiye katlıyorum. Burada ikinci bir şekillendirme aşamasındayım. Şeklimi sabitleştirdikten sonra streci açıyorum. Tekrardan elimde şöyle bir şu şekli veriyorum. Tam olarak içli köfte şeklini elinizin ve bu şekilde içli köftelerimi kızartmak üzere hepsini biriktirmeye başlıyorum. Az miktarda iç harcım kalmıştı. Onu şu şekilde şekillendirdim. Bunları kızartıp sonra üzerine yoğurt döküp yiyebilirsiniz. Şimdi kızartmaya başlıyorum. Hem de yağımı kontrol edeceğim. Yağı bıraktığınızda bu cos denilen sesi duymamız gerekiyor. Yani o da yaklaşık yüz yetmiş yüz seksen derece arasına gelmiş olması lazım. Bu dış harçlarımı kızartıyorum. Her ne kadar bir ürünü derin yağda da kızartıyor olsak arada bir şöyle bir çevirmemiz gerekiyor. Bütün yüzlerinin eşit pişebilmesi için. Şimdi pişen dış katmanları kenara alıyorum. Bunlar soğuduktan sonra yoğurtla birlikte servis ediyor olacağım. Böylelikle elimizdeki ürünün hepsini kullanıyoruz. Gelelim içli köfteleri kızartmaya. Dikkatli bir şekilde kızgın yağın içerisine bırakıyorum.
Ve bunları da yavaş yavaş çevirerek pişiriyor olacağım. Evet, gelelim içli köfteyi pişirmedeki püf noktamıza. Eğer içli köfteyi hemen servis etmeyecekseniz, yani ya o akşam için ya öbürsü gün için saklayacaksanız veya derin dondurucuya atacaksanız yapmanız gereken şey çok basit. Yarı pişmiş şekilde kenara almanız lazım. Daha sonrasında isterseniz bir iki gün buzdolabında, isterseniz üç aya kadar derin dondurucuda saklayabilirsiniz. O aşamada tam şu aşama. Böyleyken direkt alıp sonrası için saklayabilirsiniz. Peki nasıl pişireceğiz? Derin dondurucudaysa eğer fırına atacağız. iki yüz derecede yaklaşık on dakika kadar pişiriyor olacağız. Eğer buzdolabında bekletiyorsak tekrardan isterseniz fırında, isterseniz kızgın yağda kızartarak servis edebilirsiniz. İçli köftelerimiz pişti. Şimdi soğuması için kenara alıyorum. Kenara alırken de bir tabağın içerisine Kenara alırken de bir tabağın içerisine havlu kağıt bırakıyorum. Böylelikle fazla yağını içerisinden alabiliriz. İçli köftemiz pişti. Ben şöyle bir tanesini ikiye böldüm. Antep fıstığına bandırıyorum. Ve bu şekilde servis ediyorum. İçli köftelerimiz hazır. Afiyet olsun.